Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün on iki Ocak iki bin yirmi iki. Bugün neredeyim? Bugün yine TÜYAP'tayım. Karavan <laughs> fuarındayım ve burada gayet güzel özel pick-up'lar, minibüsler, araçlar var. Daha çok karavan olduğu için karavana dönüştürülebilecek, arazide kullanılabilecek, e, kampçılıkta kullanılabilecek araçlar var. O yüzden böyle pick-up'ları, işte S U V'leri, crossover'ları çok fazlasıyla burada görüyorum ben de. Burada ya da karavana çevrilebilecek araçları çok fazlasıyla görüyorum. Şöyle söyleyeyim, arkamdaki aracı görünce yani benim aklım hayalim şaştı. Okey denince de şaşırdım. Acayip derecede heyecanlandım. Ford Ranger Raptor, Raptor. Şöyle bir arkadaş, canavar adeta. Böyle dışarıda pek çok dönüşümü yapılıyor. Görüyorum. Ama bu araba fabrika çıkışlı Raptor. Yani orijinali fabrika çıkışlı Ford Ranger Raptor'a bakacağız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben de mi böyle bir proje yapsam ya? Valla ben de bir işte bir Amarok olabilir, bir Navara olabilir ya da bir Ranger olabilir yine ya da bir L iki yüz Fullback, bir kanala abone olun arkadaşlar. Sizler talep ettiğiniz, sizlerin talep ettiği araç üzerinden ben de bir proje, arazi aracı olarak da bir proje yapmaya ben de okeyim. Sizler ne derseniz ben de onu yapacağım. Tabii ki abone sayımızın daha yüksek olması lazım. Sizlerin videoları daha çok izlemeniz lazım. Gelin hep beraber Ranger Raptor'a bakmaya başlayalım. Bu arada karavan fuarı olduğu için de karavan malzemeleri de burada araç üzerinde mevcut. Yani bir kampa kalacağınız zaman araç üzerinde ne olması gerekiyorsa hepsini de göstereceğim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Gelin hep beraber Ranger Raptor'a bakmaya başlayalım. Karşınızda Ford Ranger Raptor, Raptor. Şöyle gemi gibi bir araba. Yani <laughs> bayağı kalıplı bir arkadaş kendisi. Çamurluklar şişik. Ön tarafta zaten şu Ford yazısı, tampon, ön arka tamponlar falan, bu panjur bayağı kalıplı gösteriyor. Bayağı gallavi gösteriyor. Çamurlukların daha farklı olması, ızgaralar, basamaklar, otuz üç inçlik lastikler, jant ebatları değil, lastikler otuz üç inç. Zaten otuz üç inç bir jant herhalde. <laughs> Nasıl arabalarda olur bilmiyorum. Böyle yarı deri alkantara koltuklar vesaire vesaire derken Ranger Raptor bayağı dolu dolu bir arkadaş olarak karşımıza çıkıyor. Motor seçeneği olarak Ford burada iki bin motor iki yüz on üç beygirlik bir versiyon sunuyor Ranger Raptor üzerinde. beş yüz Newton metrede tork üretebiliyor bu arkadaş. Normalde işte bagaj kapağı da yine Raptor görünmüyor ama yine orada yapıştırmaların olduğu bir bagaj kapağı karşımıza çıkıyor. Burada ocağımız, işte dolabımız, termoslarımızı koyabileceğimiz, işte hmm, malzemelerimizi koyabileceğimiz, bardakları koyabileceğimiz alanlar yapılmış. Karavan olarak kullanım olacağı için bir de üstüne çadır yerleştirilmiş. Bu şekilde kullanabilirsiniz diyor Ford Türkiye bize, Otokoç bize. Çamurluklar tabii ki daha şişik. Şuradan görüyorsunuz hani biraz daha böyle arazi, iyice dodikler falan böyle zaten arazi lastikleri, yan basamaklar, ön arka komple kendini gösteriyor arabayı. Çamurlukların şişik olması da baya baya artı olarak bir özellik. Baya baya güzel göstermiş Ranger Raptor'u. Şimdi bir tane daha bir versiyonu var. Onun da videosunu çekeceğim. Ranger'ın, Raptor'un değil, Ranger'ın. O böyle biraz daha uysal bir arkadaş olarak karşımıza çıkıyor. Onda da yine arazi lastikleri vesaire var ama biraz daha uysal. Raptor zaten agresif bir araç olarak biliyoruz Ranger Raptor'u. Raptor'u. Şöyle L E D aydınlatmalarına bakmak istiyorum. Eğer ki akü koruma modunda vesaire değilse, otomatik far, yağmur sensörü vesaire çünkü var bu arkadaşta. Ve farlarımız açıldı. Yes. Ford'un efsanesi açılmadı. Biz buna düşüyoruz. İkidir düşüyorum ben buna. <laughs> Farlar parkları açıyor ya da araç. Ben ona düşüyorum ikidir videolarda. Kötü oluyorum. Çünkü göstergede gösteriyor, araç açmıyor. Orada da tabii ki her işte burada araç dört gündür burada. Biniliyor, çıkılıyor, ışıkları açılıyor. Haliyle durmadan aktif halde binilip inilip binilince ve herkes farklı farklı davranınca, kimisi multimedyadan bir şeyler açmaya çalışıyor, kimisi başka bir şey, kimisi başka bir şey vesaire derken sistem bazen kendini devre dışı bırakabiliyor güvenlik anlamında. Ondan dolayı diyeyim ben bunu. Yoksa Ford'da bir sıkıntı yok arabada. Çamurluk ızgaralarımız var. Malzemeler, şeyler tabii ki böyle mat renkle geliyor. Mat şuralar plastik. Bura gayet güzel. Raptor yazısı da bayağı böyle hani agresif bir araba. Zaten böyle ben de bot giydim. Tam uyuyor yani <laughs> arabayla da aslında. Ruh halimiz arabayla uyuyor. iki bin motor dedim, iki yüz on üç beygir dedim. Yani <laughs> araba bayağı güzel. Şöyle arka tarafına bakayım. Şimdi e, baş diz mesafesine bakmayacağım arkada. Çünkü başarılı. Ben sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Sıkıntı yaşamıyorum diyeceğim. Geçeceğim. Benim boy malum olduğu için. Mat kap, mat bir kapı kollarımız var. Buralar detaylar. İşte deri kaplama, plastiğin üstüne deri kaplama yapılmış. Böyle kolunuzu koyarken sıkıntı yaşamayacağımız ve bej, şey, gri ve siyah olmak üzere iki renk artı Çoğu yeri deri, bir kısmı alkantara olmak üzere arkada üç tane koltuğumuz var. Şaft tüneli zaten arazi aracı olduğu için de şaşırmamak lazım. Birazcık yükselti geliyor. Ortada bir, e, U S B girişi, işte soket girişi vesaire bulunuyor tabii ki. Koltuklarda Isofix desteği de sunuyor. Ortada kolçağımız da bulunuyor Ranger Raptor'da. Şimdi gelelim geminin köşküne, kaptan köşküne. Burada öncelikle Ford Performance yazıyor. Kırmızı performans, kırmızı Focus S, Focus S T'de ve birkaç diğer spor versiyonlarda da kullanılan motor kullanılıyor burada. iki bin motor, iki yüz on üç beygir. Ve bu motor bayağı güzel. Sadece sürücü tarafında elektrik var. Diğer tarafta maalesef yok. Hmm, direksiyon. Direksiyonumuz nasıl gençler? Şöyle göstereyim. Açılmadı. Direksiyonumuz nasıl? Direksiyonumuz bayağı iyi. Arabanın dışından da vurunca bayağı bir zır zır titretiyor arabayı. Direksiyonlar deri. Bu arada kendini kilitledi araba, yok. Direksiyonlar deri. Şey, direksiyonumuz deri. Arkadaş basamaktan basıp çıkınca <laughs> korktum. Direksiyonumuz deri ve bayağı güzel. Hani mavi dikişler var, kırmızı detaylar var, deri böyle delikli detaylar var, saf direkt deri detaylar var. Raptor yazımız zaten burada gelmezse olmaz, olmazsa olmazı Ford'un burada ve bayağı hani güzel gözüküyor. Ve detaylar şuralar tabii kaplama, plastiğin üstüne deri kaplama ve sert plastik. Anahtarsız çalıştırma, multimedya ekranı, işte klima, iki tane U S B giriş burada, arazi ile ilgili sistemler, ee, yokuş aşağı inerken hızlı sabitleme özelliği vesaire. Zaten Ranger Raptor'da böyle performanslı bir arkadaş. iki yüz on üç beygir diyorum. Yani güzel, bayağı iddialı bir motoru var aslında. beş yüz Newton metre tork güç üretebiliyor bu arkadaş. Ve bayağı güzel, bayağı iddialı bir arkadaş. Benim de çok böyle severek baktığım bir arkadaş. Şu anda aşık oldum neredeyse. Koltuk detayları da şu şekilde, zaten Raptor yazıyor. Benim oturduğum koltukta da yazıyor. Sadece ön koltuklarda Raptor yazıyor. Onun haricinde böyle bir koltuk yapımız var. on ileri sofistike tam otomatik şanzımanımız var. Hmm, aynalarımız katlanıyor. İşte yani daha ne ister abi insan? Araziye çıkar. Bu araba dağa vurursun, taşa vurursun, bir şey olmaz. Zaten Ford alırsın, Ford olursun, Lord sözü burada da geçerli. Ford'un her modelinde geçerli zaten. Diğer modellere de bakacağız. Yani Olay bu aslında. Ranger Raptor'un as-, asıl gücünü gösterilebilecek alanı, asıl alanı showroom değil ya da fuar değil. Asıl gücünü gösterebileceğimiz, asıl, asıl Ranger Raptor'u gösterebileceğimiz alan arazi arkadaşlar. Sizler abone olursanız, like atarsanız, videoya da yorum yaparsanız bir pick-up'la da bir arazi ya da bir jeep'le de bir arazi yaparız. Niye yapmayalım? Zaten bir Range Rover Evoque videosunda da sözü vermiştik aslında, arazi videosu gelecek diye. Öyle diyeyim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Ranger Raptor olmuş, acayip derecede mükemmel olmuş. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Ben sevdim. Yani fiyatını da söylemeyeyim, siz bakarsınız artık. Çünkü benim çektiğim tarihle yayınlayacağım tarih farklı olacak ve olmayacak, yani net olmayacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.